Merhaba arkadaşlar, ben Melek Örnek. Bugün sizlere kameraman arkadaşım Kadir Topal'la beraber İstanbul'da bulunan Beyoğlu ilçesinde yer alan Selime Hatun Camisi İmamı Osman Gökrem'in Kardeşlik Seferberliği adı altında Hayat Paylaştıkça Daha Güzeldir sloganı ile birçok projeye imza atıyorlar. Hadi gelin bu videoyu hep beraber izleyelim.
İsmim Osman Gökrem, İstanbul Beyoğlu Selime Hatun Camii imamıyım. Çeşitli projelere e, elimizden geldiği kadarıyla imza atmaya çalışıyoruz. E, tabii ki yetim ve öksüzlere her zaman sahip çıkıyoruz ama bir proje şeklinde bu sene ilk defa e, yetim ve öksüzleri sevindirme projesi diye özel bir proje hazırladık. Bunu da iki yüz yetim ve öksüzü sevindirme, yedirip içirme ve giyindirme projesi olarak hazırladık. Elhamdülillah tespit ettiğimiz yetim ve öksüzler bugün geliyorlar ve onları sevindiriyoruz. Neden yetim ve öksüz? Yetim ve öksüzler gülerse dünya güler diyoruz. Onun için e, bizler Allah bize göz vermiş, el vermiş, ayak vermiş, nimet vermiş. Hayat güzeldir. Hayat paylaştıkça daha güzeldir diyoruz ve paylaşıyoruz. Paylaşacağımız çok şeylerimiz var. Sevinci paylaşmak, üzüntüyü paylaşmak, yetimliği paylaşmak, öksüzlüğü paylaşmak. Hepsini paylaşmak çok güzeldir. E, yetim ve öksüzler olunca daha çok önem kazanıyor. Çünkü e, Allah Duha suresinde Habibim seni yetim öksüz bulup da sahip çıkmadık mı diyor. Öyleyse yetim öksüzlere sahip çıkmak e, sünnetullah'tır. فَاَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ buyuruyor yine. Yani Habibim yetim ve öksüzü öteleme, onlara sahip çık diyor. Peygamber Efendimiz de yetim ve öksüzlere, kimsesizlere sahip çıkmıştır. Bu baptan da sünneti Resulullah'tır. Biz insanız, bakarız ama çoğu zaman göremeyiz. Ee, bakmak göz işidir ama görmek gönül işidir. Biz çevremizdeki ihtiyaç sahiplerini, yetimleri, öksüzleri bakmakla kalmadık, gördük. Bu görmeyi nasip eden Allah'a hamdolsun. Ee, gönüllülerimiz, hayırseverlerimiz de e, bu görmeye katkı sağladılar. Hep beraber bir hayata dokunduk ve onların gülücükleri, sevinçleri bizi de mutlu ediyor. Elhamdülillah Ramazan sonuna kadar da fakir fukara, garip kuraba aileleri tek tek ziyaret ederek bin beş yüz aileye yardım edeceğiz biiznillahü teala. Ee, geçen sene olduğu gibi yine sokakta yaşayan kimsesiz kardeşlerimizle ilgili çalışmalarımız devam edecek ve devam ediyor. Elhamdülillah. Sokaktan e, kaç kişiyi kurtarabilirsek bizim için büyük bir e, kazanç olacaktır. Bir kişiyi kurtarmak e, bütün insanlığı kurtarmak gibidir. Bir kişiyi yok etmek, katletmek bütün insanlığı öldürmek gibidir diye buyurulur dinimizde. Ee, güzel insan olmak, iyiliksever olmak ve iyilik delisi olmak amacıyla e, çalışmamıza devam ediyoruz. Duanızı bekliyoruz. E, Allah herkesten razı olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum efendim.
Ben Beyoğlu Müftüsü Arif Cevlek. Ee, Beyoğlu'muzda e, yaklaşık yüz tane camimiz ve otuza yakın Kur'an kursumuzla halkımızı din konusunda aydınlatmaya, onlara hizmet etmeye gayret ediyoruz.
Sayın Müftüm, Selime Hatun Camii'nin Kardeşlik Seferberliği adı altında Hayat Paylaştıkça Daha Güzeldir sloganı ile birçok projeye imza atıyorlar. Bu yılda yeni bir proje, iki yüz yetim ve öksüzü sevindirme projesi, yemek ikramı ve A'dan Z'ye elbise. Bugün burada herkes çok mutlu. Çocuklar seviniyorlar. Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Malum e, İslam tarihinde camilerimizin sadece ibadet maksadıyla görev ifa etmediğini biliyoruz. Camiler ve orada görev yapan hocalarımız aynı zamanda da toplumun her kesimine ihtiyaç duydukları her konuda destek vermek, onları aydınlatmak, gerektiğinde onların ihtiyaçlarını te- temin etmek konusunda vazifelidirler. Bu anlamda da Selime Hatun Camimiz e, ve onun kıymetli görevlisi Osman Hocamız ve ona destek olan hayırsever vatandaşlarımız e, bir paylaşma ayı olan Ramazan-ı Şerif'te e, tabiri caizse hali vakti yerinde olan insanların, hayırsever insanların hayırlarını ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimize e, ulaştırıyorlar. Bu bir hayır e, yarışı. E, Cenab-ı Hak e, hocalarımızın, hocamızın ve ona destek olan kardeşlerimizin bu e, planlamış olduğu, organize etmiş olduğu e, hayırlı vazifeyi e, bereketlendirsin inşallah.
Ee, dediğimiz gibi Ramazan ayı bir paylaşma ayı. Ee, özellikle e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ısrarla üzerinde durduğu yetim çocukların sevindirilmesi Cenab-ı Hakk'ın en çok e, mükafatlandırdığı bir e, vazife. Bu anlamda buna öncülük eden e, Sayın Hocamıza ve ona destek olan hayır sahiplerimize, e, maddi manevi katkıda bulunan kardeşlerimize ben sonsuz teşekkür ediyorum. Rabbim e, Ramazan-ı Şerifimizi şimdiden hayırlı eylesin. E, bizleri de inşallah bu hayır kervanının içinde bulunmakta, e, bulunmayı bizlere de nasip eylesin.
İsmim Celalettin Çakıcı. Ee, yaklaşık on yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Aslen Konyalıyım. Yaklaşık iki üç yıldan bu yana Osman Görkem hocamla tesadüf eseri sosyal medyada tanıştık. Ve o günden itibaren onun eteğinden tutup bu yaptığı iyiliklere, güzelliklere biz de e, sebep olmak istedik. O da bizi vesile kıldı. Allah ondan razı olsun. Geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi bu yılda daha büyütülmüş bir proje yapmak istediğini bize söyledi. Biz de e, canla başla hocamıza maddi manevi destek olmak için hem e, bugün gerçekleşecek olan iki yüz yetim ve öksüz projesinde hem de pazar günü beş yüz yetmiş bir aileye oluşacağımız, ulaşacağımız ilk etap e, yardımlaşma projesinde hocamıza maddi manevi destek olmak için bugün hocamızın yanındayız. Burası e, ecdattan kalma e, belki dört yüz beş yüz yıla dayanan bir geçmişi olan Selime Hatun Camii. Buranın da e, çok farklı bir hikayesi var. Bu cami ve bunun gibi sonradan yapılan ve cami olarak ibadete açılan bütün her yerin ibadet dışında bu tür güzelliklere vesile olması bizim en büyük isteğimiz, arzumuz. İnşallah Osman hocamızın yaktığı e, ışık tüm memleketimizin her köşesinde yüzyıllar önce ecdadımızın yaptığı gibi bundan sonra da hem e, fakirin, fukaranın, garibin, gurabanın, hem öksüzün, yetimin, hem de sokakta yaşayan insanların yardımcısı olarak bu güzelliklerin çoğalması vesilesiyle biz de bu tür aktivitelerde dilimizin döndüğünce yorum katmaya çalışıyoruz.
Sizce cami nedir? Fonksiyonu sadece namaz kılanın mekanı mıdır?
Caminin e, geçmişe döndüğümüz zaman çok büyük kavramları var. Geçmişteki büyük camilerimize baktığınız zaman içinde aşevleri, hamamlar ve e, birçok aktivitenin bir araya geldiği e, İnsanımızı sadece ibadet değil, ibadetin dışında da salih insan olmaları yönünde yönlendiren aktiviteler vardı. Maalesef günümüzde biz bunları terk ettik, unuttuk. Burada hepimizin hatası var. Cami sadece günün beş vakti ibadet yapılacak bir yerin dışında, tabii ki beş vakit ibadetimizi yapacağız. Onun dışında öncelik kendi mahallesinin, sonra kendi ilçesinin ve sonra da tüm ilin derdine, sıkıntısına e, imamıyla, müezziniyle birlikte kucak açılması gereken kocaman bir ilahi bir kapı diye düşünüyorum. Camiyi bu şekilde adlandırıyorum.
İdris Tekin ben. Gaziantep Anesiyat İş Adamları Derneği, Anadolu Esnaf Sanayici İş Adamları Derneği Gaziantep Şube Başkanıyım. Bugün İstanbul'a farklı bir ziyaret için gelmiştik ama çok güzel bir etkinliğe bugün tanıklık ettik. Bu camide Anadolu irfanımızın, Anadolu kültürümüzün çok değerli bir mirası olan yardımlaşma ve dayanışma ruhunun bir camimizde teşekkül ettiğine şahitlik ettik. Camilerimizin sadece bir ibadethane olmaktan çıkarılıp e, bu tür yardımlaşma ve dayanışma e, çalışmaları için de açılması gerçekten bizleri son derece mutlu etti. Bugün burada olmaktan çok büyük keyif aldık arkadaşlarımızla birlikte. Yetim çocuklarımızın ve e, yetim annelerimizin gelip buradaki mutluluklarına şahitlik ettik. Bu anlamda e, sürece katkı sağlayan çok değerli Osman Hocama ve bu işe gönül vermiş, e, gönüllerini ortaya koyarak gönüllü bir şekilde hizmet eden kardeşlerimize ve bu hayra ortak olan, e, hayrın sürekliliğini sağlayan iş adamlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Bugün önceden belirlenmiş adreslere Gezegen Motosiklet Kulübü'nün gönüllü üstlendiği beş yüz yetmiş bir aileye üç yüz elli T L değerinde market yardımı kartlarını dağıtacak.
Adım Yunus Çavuş. Ee, Gezegen Motorsiklet Kulübü Başkanıyım. Ee, kulübümüz iki bin on sekiz yılında kuruldu. İlk amacımız tabii gezmek e, olarak olsa da daha çok böyle sosyal projelerde, sosyal yardımlaşmada bulunmaktı. Ee, Allah'a şükür Osman hocamızla tanıştık. Son iki üç yıldır da bu şekil e, beş yüz yetmiş bir aileye e, Ramazan e, gıda yardım çeki getiriyoruz. Onun harici her cumartesi günü sokakta kalan e, kardeşlerimize, abilerimize destek veriyoruz. Gerek maddi gerek manevi. Peygamber Efendimizin doğum tarihine ithafen e, beş yüz yetmiş bir aile hocamız belirlemiş. Bu şekilde devam edecek. Ortalama yirmi beş motosikletle beraber bugün e, yola çıktık. E, geçen senelerde biraz daha sayımız azdı. Herkes çalıştığı için e, ve yoğunluk olduğu için. Ama bu sene yasak olduğu için e, hocamız sayesinde izin alabildiğimiz için sayımız biraz daha fazla oldu. İnşallah bu sene daha güzel bir sonuç alacağız.
Celalettin Çakıcı ben. Geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu yılda ihtiyaçlı ailelere yaptığı projeyle alakalı hep birlikte buradayız. Geçtiğimiz yılda pandemiden dolayı kurye arkadaşlarla birlikte burada bir iyilik hareketi başlatılmıştı. Bugün de onun benzeri üç gün önce yaptığımız iki yüz yetim sevindirme projesi ve beş yüz yetmiş bir aileye bugün ulaşma projesinde hep birlikteyiz. Neden beş yüz yetmiş bir aile? Efendimiz Aleyhisselam'ın doğduğu tarih olmasının sebebiyle böyle bir rakamla başlama ihtiyacı hissettik. Geçtiğimiz yılda bununla başlamış. Yaklaşık bin iki yüz elli ihtiyaçlı aileye ulaşmıştık. Bu yılda hedef inşallah hocamın e, tespitleriyle bin beş yüz şeklinde değerlendireceğiz. İki gün önceki yetim projesiyle birlikte bu yıl beş yüz yetmiş bir ile bugün bir başlangıç yapacağız. Arkadaşlar da sağ olsunlar dağıtımda bizlere yardımcı olmak istediler. Kendilerine de teşekkür ederiz.
İsmim Osman Gökrem. Ee, Amasya Taşova doğumluyum. bin dokuz yüz seksen yedide göreve başladım. Ee, şu an İstanbul Beyoğlu Selime Hatun Camii İmam Hatibiyim. Selime Hatun Camii olarak kardeşlik seferberliği, hayat paylaştıkça güzeldir e, sloganımızla yola çıktık. Birçok projelerimizden e, bir projemiz de budur. Her sene geleneksel halde gelen e, ihtiyaç sahiplerini Ramazan'dan önce sevindirme projemizi gerçekleştirdik. E, efendim neden beş yüz yetmiş bir aile? on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'ten önce Peygamber Efendimizin doğumu anısına beş yüz yetmiş bir ailenin ihtiyaçlarını göndermek üzere zarflar içerisinde alışveriş kartları en az üç yüz elli T L ve daha fazlası olmak kaydıyla arkadaşlara adreslere gönderiyoruz. beş yüz yetmiş bir aileyi sevindirmek maksadıyla yola çıktı. Bu arkadaşlar tamamen gönüllü, ne zaman bizim hayır adına yapmaları gereken bir şey olduğunda yanımızda duran bir motosiklet kulübü. Gezegen Motorsiklet Kulübü bize her sene ne zaman ihtiyacımız olsa gönüllü olarak hizmet ediyorlar. Adreslere bir kurye gibi selam verip Osman hocamızın selamı var. Ramazan hediyesi gönderdi, kabul buyurur musunuz? Hakkınızı helal edin deyip geri dönüyorlar. Çok çok fakir olan kişileri de not alıyorlar. Hocam gittiğimiz adreslerde şu daha çok fakirdi diye not alıyorlar. Biz de o notu daha sonraki tarihlerde e, ziyaret ediyoruz. Daha fazla destek göstermeye çalışıyoruz. Proje bazlı çalışıyoruz. Biz proje haricinde bağış ve katkı almıyoruz. E, Bütün projelerimizde olduğu gibi. Bu beş yüz yetmiş bir ihtiyaç sahiplerine gönderdiğimiz yardım projesinde ve iki gün evvel iki yüz yetim ve öksüzü giyindirme, yedirme, içme projemizin yüzde kırk ikisini İstoç'ta esnaf olan Celalettin Çakıcı beyefendi ve Konyalı arkadaşlarıyla beraber karşıladılar. Geçen sene de yüzde kırk ikisini karşılamışlardı. yüzde kırk iki karşılama amacı Celalettin Bey'in Konya plakası yüzde kırk iki olduğu için yüzde kırk ikisini karşılıyorlar. Sadece bu yardımlarımızda değil, diğer hizmetlerimizde de, projelerimizde de İstoç Şubesi gibi Celalettin Bey ve arkadaşlarından katkılarımız her zaman devam ediyor. Sağ olsunlar, Allah kazançlarına bereket nasip etsin. Buna benzer yardım eden Uğur Beyler, evet. Efendim değişik kişiler var. Büyük yüzde seksenini iş adamları karşılıyor. Yüzde yirmisini de normal bizim gibi vatandaşlar katkı sağlayarak bu hedefe ulaşıyoruz elhamdülillah. Proje bittikten sonra da raporlarımızı sunuyoruz kendilerine.
Arkadaşlar, bugün sizlere kısaca Hayat Paylaştıkça Daha Güzeldir projesinden bahsettik. Videoya yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, takipte kalın.